Yeni gelen güncelleme tek bir shorts'ta özetliyorum. Dragon Ball Z animesinin et sonu Bedrock sürümüne eklendi. Eğer bakır golemler çok fazla oksitlenirse artık heykel olarak kullanabiliyoruz. Zamanında size göstermiş olduğum raf güncellemesi oyuna eklendi. Oyuna Nautilus isminde yeni bir canlı eklendi. Bu moba sağ tıklarsanız kirpi balığıyla yemek yiyor ve evcilleşiyor. Ve eğer üstüne saddle yani eğer koyarsanız bu şekilde sürebiliyorsunuz. Ayrıca suyun üstünden bu şekilde zıplayabiliyor. Ve sonra geri suyun içine dalıyor. Bu canlıya yeni zırhlar eklendi. Şu anda resmi olarak görünen altın, elmas ve eğerle zırh yapabiliyorsunuz. Ve ekstra bunun zombi versiyonu eklendi oyuna. Ve bu zombi versiyonu daha yeşil görünmekte. Bunun üstüne boğuk zombi binebiliyor ve elinde tren tutabiliyor. Eğer iki tane Nautilus'ı kirpi balığıyla sağ tıklarsanız onları çiftleştirebiliyorsunuz ve bu sayede küçük bir tane Nautilus elde etmiş oluyorsunuz. Oyuna yeni bir tane eşya geldi. Eğer crafting table'ı açıp çapraz bir şekilde çubukları yerleştirirseniz ve sonra demir, bakır, netherite veya elmas gibi eşya koyarsanız yeni bir tane mızrak elde etmiş oluyorsunuz. Bu mızrak ne kadar hızlı giderseniz o kadar fazla vuruyor ve at PvP, deve PvP, bot PvP, Nautilus PvP, Elytra PvP ve son olarak mutlu gaz PvP'si atabilirsiniz. Artık zombi atların üstüne zombiler spamlanacak ve bu zombilerde mızraklar olabilecek. Ayrıca normal zombilerde de mızraklar olabilecek. Yeni güncellememizin ismi Months of Mayhems. Ekstra olarak Diptyk adlı yeni bir güncelleme daha gelecek ama ya ben bunu bulamadım ya da söylenmedi.